Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e-futbol oynuyoruz. İlk önce hesabımı göstereceğim, sonra bir e, bot maçına gireceğiz. Sonra da P V P maçına gireceğiz. Yani gerçek oyuncu maçına gireceğiz. Arkadaşlar hesabım birazcık iyi ama kendim o kadar iyi oynamıyorum. Yani P V P maçında yenilme ihtimalim var. Şimdiden kusura bakmayın. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi hesabımı göstereceğim de bir girse. Hı, girdi arkadaşlar şimdi. Hesabımı şöyle göstereyim. Hesabım böyle. Şöyle şeyler, yedekler. Arkadaşlar şimdi maça girmem lazım. Ama ilk önce şuradan bir tanesini alalım. Şimdi arkadaşlar maça girebiliriz. İlk Y Z'ye karşı. Evet, bununla girelim. Arkadaşlar e, golleri şov olarak yapacağım. Yani böyle aslında benim yani bir sürü gol atabilirim ama şöyle anlayın. Şov yapacağım. Çünkü Y Z maçı. Uzaklardan filan demeyeceğim. Havalı demeyeceğim. Ama David Villa ya cidden çarpılıyor ya. Hop. Öldürme biraz. Şöyle. Güzel hava pası. Geçmedi. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var. Top havadayken birazcık kasıyor. Şöyle. Buradan gelir Olmadı arkadaşlar. Neredeyse direğe yaladı. Neyse. Bir şey olmaz. Devam. Hop şöyle. Şuradan. Tam doksana. Arkadaşlar izleyin bak bak. Tam doksana arkadaşlar. Hop. Tam doksana. Çivi gibi çaktım.
The goal scorer for Galatasaray after fifteen minutes is number twenty-five, Didier Drogba.
Neymar. Neymar. Nerelerden attı? yirmi beş otuz metre. Gelişine vurdu. Sol köşeye. Mükemmel bir gol attı.
After seventeen minutes is number twenty,
Mükemmel bir goldü.
Neymar.
Neymar tekrar. Tekrar mı? Gelir mi? Kaleciden korner. Şimdi şöyle. Allah ne verdiyse açıyoruz. Hop. Hadi be. Neyse. Bir rövaşata gelir de. Neyse bir şey olmaz. Devam. Arkadaşlar. Hop. Hadi be Neymar. Al onu. Ya doğru düzgün alsana Messi. Şimdi. Hop şöyle. Bellingham. Bellingham'dan Neymar'a geçmedi. Messi. Messi Neymar'a. Neymar. Neymar. Kaleci kurtardı. Şöyle. Direkt. Şimdi Lionel Messi. Messi koşuyor. Messi. Messi. Messi Villa'ya. Hayır direkten ve David Villa golünü buluyor. Direkten sekti. Sonra gitti. Golünü attı.
Bellingham. Bellingham aldı topu, ilerliyor. Bellingham. Bellingham. Kısa kaldı ama yine de golünü attı. Helal sana Bellingham. Helal sana. Şimdi Drogba. Drogba attı pasını. David Beckham. David Beckham kaptırdı. Şimdi baskı. David Villa. Drogba. Drogba buradan gelir mi? Drogba! Füze, füze. Füze. Drogba'dan füze geliyor. Sağ alt köşeye vurduğu gibi bitiriyor.
For Galatasaray, number twenty-five, Didier
Şimdi Bellingham tekrardan aldı. Drogba açtı ortasını. David Villa, David Villa bırakıyor. kırk beş artı birde ve maç bitiyor. Devre arası. Arkadaşlar pardon, daha yeni maç bitiyor dedim. Devre arası. Şimdi yedi sıfır Polonya Galatasaray. Şimdi Drogba. Drogba gidiyor. Drogba attı Neymar'a pasını. Neymar çalıma gidiyor. Neymar. Neymar sen yürek mi yedin Neymar? Neymar yürek mi yedin Neymar? O nasıl gol? O nasıl gol? O nasıl gol Neymar? Tekrardan Drogba. Neymar'a. Neymar'a mükemmel bir pas. David Beckham. David Beckham ayağından aşıyor yanlışlıkla ve topu kaptırıyor. Pique. Pique'den Bellingham. Bellingham. David Villa. David Villa koşuyor. David Villa koşuyor. Rakiplerini geçti. Vurdu dışarıya. yüzde doksan ihtimal o goldü. Tüm şanssızlığını kullandı. Direğin yanından dışarı attı. Bakalım bu sinirle hıncını alabilecek mi?
Şimdi Bellingham baskıyı da topu aldı. Neymar, Neymar, David Villa, David Villa ve hıncını alıyor. Tüm gücüyle topa vuruyor. Golünü de atıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Aynı iki hatanın telafisi. Mükemmel bir gol. dokuz sıfır Galatasaray Polonya. Drogba. Teknik direktör ileri diyor. Drogba oradan vurdu Drogba. O nasıl gol? O nasıl gol? Kalecinin hatalarıyla ellerinden kayıp gitti. Pique. Pique aldı topu koşuyor. Ka- kale. Kaleye ko- doğru koşuyor derken hemen topu kaptırıyor. Üstüne birçok kişi baskı yaptı. Derken Drogba'ya geldi tekrar top. Şimdi Neymar. Neymar aldı topu. Geçti geri. Vurdu Neymar. Muazzam bir gol. Neymar sevincini yaşıyor. Uçak gibi. Mükemmel bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-three minutes is number twenty, Neymar.
Ve on bir sıfır Galatasaray Polonya. David Beckham'da top. Top David Beckham. David Beckham ne yapıyorsun David Beckham?
Neymar.
Şimdi tekrar Beckham aldı. Oradan vurdu Beckham. Ve dışarı.
Substitutions taking place.
Arkadaşlar bir yandan oynuyorum, bir yandan da spikerlik yapıyorum. Çok güzel. Şimdi Drogba baskısını yaptı. David Beckham kafa vurabildi. Neymar. Neymar. Oradan denenmez. Neymar oradan olmaz dedim. Neymar kimseyi dinlemiyor. Önüne gelene vuruyor ya. Neymar öyle dedim, sinirlendi. Aşırttı ve gol. Mükemmel bir gol. Aldı topu, koştu kendisi. Vurdu, attı golünü. Mükemmel aşırtmalık bir gol. Neymar hop attı çalımını diyecektim, atamadı.
Szymański. Alphonso Davies aldı. Drogba. Son altı dakika. Atabilecek mi golü? Açtı. Neymar son anda bitirdi. Az kalsın dışarı çıkıyordu. Neymar son hamleyi yaptı. Son beş dakika. Bakalım neler yapabilecekler. Neymar'da top. Jude Bellingham'a. Olmadı. Şimdi tekrar Neymar'a geçti dediğim anda hemen top kaptırdı. Ve son zamanlar dediğim gibi maç bitti. Galatasaray on üç, Polonya sıfır. Bu maç da böyle sonuçlandı. Topa sahip olma. Galatasaray elli dört, Polonya kırk altı.
Everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Şutlar yirmi dört, Polonya sıfır. Kaleyi bulan şut. Galatasaray on altı, Polonya sıfır. Fauller iki tarafta sıfır, offside iki tarafta sıfır. Köşe vuruşları Galatasaray bir, Polonya sıfır. Serbest vuruşlar ikisi de sıfır. Paslar da aynı şekilde eşit. kırk yedi tane iki, iki takımda da başarılı pas. Galatasaray'da kırk üç, Polonya'da kırk dört. Ortalar Galatasaray bir, Polonya sıfır. Top kesme Gal- Galatasaray bir, Polonya dört. Top çalmalar Galatasaray on yedi, Polonya iki. Ve kurtarış Galatasaray sıfır, Polonya dört. Bu maçın da sonuçları böyle. Mükemmel bir maç izledik. Polonya hiçbir şey yapamadı. Ama Galatasaray tekrardan Türkiye'yi temsil ediyor. Şimdi P V P maçına giriyoruz arkadaşlar. Spikerlik yeter. P V P maçında da spiker oluruz. Şimdi neye girelim? <coughs> Arkadaşlar bu birazcık zor olacak. Yenilirsem kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim. Ben zaten o kadar iyi oynayamıyorum ama elimden geleni yapacağım sizin için. Zaten ilk uzun videom, beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Şimdi yapalım. Bu maç bizim. Bu maçı alacağız. Galatasaray'ın yenilmemesi lazım.
Arkadaşlar Liverpool geldi. Bakalım adamın kadrosuna. Adamın kadrosu kötü gibi görünüyor ama iyi oy- oynayabilir. Evet arkadaşlar. Kadrosu güzel ama hiçbirini yükseltmemiş. Yani bu bir hile. Benim telefonumu kastıracak ya da, ya da adamlar, yani benim oyuncularım kötü oynayacak. Çünkü bilmiyorsanız söyleyeyim. Onun takımı güçsüz olup benim takımım güçsüz olduğunda benim takımımdaki oyuncular yani istediğimizi yapmıyor. Çok zayıflıyor. Ve telefonu kastırıyor. Çünkü adil olsun diyor ama bu hiç adil değil. Liverpool Galatasaray'a karşı maçımız başlıyor. Ve Galatasaray santrayı kullandı. David Beckham, David Villa. Atabildi mi pası, attı. Drogba gidiyor. Atamadı pasını. Şimdi Foden. Saka. Saka'dan oldu David Beckham. Beckham pası atamadı. Çok güzel bir pozisyon olabilirdi. Ama olmadı işte. Şimdi Bellingham güzel bir pas denedi ama olmadı. Faul olması lazım ve faul, evet. Buradan direkt şöyle hemen Drogba'ya atalım. Bellingham'la Bellingham'la uzaktan deneyebilir mi? Olmadı. Tahminlerim üzere Liverpool'a, evet, faul diyecektim. Liverpool faulünü kullanıyor. Şimdi David Villa. David Villa bir türlü pas atamıyor. Ve fark ettiyseniz adamın, adamlarım daha doğrusu zayıf oynuyor ve siz fark etmiyor olabilirsiniz ama telefonum kasıyor. Şimdi attı biri Drogba'ya. Şimdi Neymar, Neymar'a geçmedi. Saka'da kaldı top. Foden, Foden'dan Arnold aldı. Bellingham, Bellingham hızlı oynayabilecek mi? Oynayamadı. İki kişi kıstırdılar. Bakalım hatasını telafi edebilecek mi? Defansta oynayın diyor teknik direktör. Arnold aldı. Davies. Mbappe, Mbappe. Ve Mbappe attı golünü. Yaşadı sevincini. Galatasaray oyuncuları sinirli.
Bu maçta adilsizlik var diyorlar. Ve ben de öyle diyorum. Şimdi David Villa. David Villa atamadı. Yeter artık David Villa. Hemen Alfonso Davies. Yeter artık. Beklemeyin. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Beckham. Yeter artık. Beckham. Arkadaşlar ya. Adil oynamıyorlar. Adam gibi yükselse şu karakterlerini. Baksana benim adamlar kötü oynuyor. Çünkü adilsizlik. Allah'ım. Ellemedim bile ya. Mesela arkadaşlar ben pasa bastığımda bazenleri ara pası veriyor. Kalecim salaklaşıyor, oyuncularım salaklaşıyor. Ama yeter. Çünkü forvete oynarım. Neyse arkadaşlar, neyse. Moralleri bozmak yok.
Two added minutes has been indicated.
Arkadaşlar bakın. Bak. Yeter, yeter. Hakem maçı durduruyor. Devre arası diyor. Liverpool adilsizlikle hakeme para vermiş. Tamam. Tamam. Güzel bir hataydı. Yeter ya. Arkadaşlar şu an telefonu acayip kastırıyor. Ve oyuncularım salaklaşıyor. Ya tam şut çekeceğim zaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de zaman geçiriyor. Telefonu kastırma. Liverpool senin ben. Bir de adam gibi bak, gol sevinci yaşıyor bir de. Adam olsaydın oyuncularını yükseltirdin. Buradan sana sesleniyorum.
Bu videoyu izlerse, yani bir yerden önüne falan çıkarsa oyuncuların yükseltip V S gelsin. Sadece bir gol atsam ama yeter. Aa, yine acayip kasıyor. Siz fark etmiyorsunuz.
The attendance for this match.
Bak bak.